Yeterince önlem alınmaması dolayısıyla İsveç'te hükümete eleştiri var. Az önce haberimizde de izledik. Emrullah Gülüşken örneği de ülkedeki tedbirlerin diğer Avrupa ülkelerine nazaran daha esnek olduğunun bir göstergesi olarak yansıdı. İsveç'te yaşayan uzman psikolog Meleknur Alevcan bizimle birlikte. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle sağlık diliyoruz Meleknur Hanım. Bize anlatır mısınız şu anda nasıl bir tartışma var İsveç'te?
Ee, şu anda çok fazla eleştiriler var hükümete. Özellikle Stockholm şehrinde e, hükümetin verdiği tavsiyelere uyulmadığı için, sosyal mesafeden kaynaklı uyulmadığı için çok fazla eleştiriler gelmekte. Ee, az önce haberinizi geçtiğiniz çok e, gurur verici ve güven verici. Bu haber de İsveç medyasında da haber oldu. Gayet ses getirdi. Ee, Bu şekilde eleştiriler devam ediyor. Biliyorsunuz İsveç herhangi bir şekilde kısmi ya da tamamı karantina yapmıyor. Sadece bazı tavsiyelerde bulunuyor. Bu tavsiyelerde eğer risk grubundaysanız, hastaysanız ya da altmış beş yaş üzerindeyseniz kendinize dikkat edin, sosyal mesafeyi koruyun, evlerinizde kalın şeklinde. Ama e, bunun herhangi bir yaptırımsal hiçbir şeyi yok. Çünkü Stefan Löfven Başbakan e, her vatandaş kendi sorumluluğunu kendi almalı. Bu herkesin kendi sorumluluğundadır. Bizim bir şey yapmamıza gerek yok dedi. Fakat pratikte maalesef bu bu şekilde işlemediği için özellikle havaların ısınmasıyla Stockholm'de insanların çok rahat bir şekilde restoranlara, kafelere, eğlence merkezlerine gidip sosyal mesafeye dikkat etmeden bir araya gelmelerinden dolayı bu çok büyük tepkiler almakta. Ee, yakın zamanda beş tane restorana Stockholm'de yasak getirildi. Çünkü çok fazla resimler paylaşıldı sosyal mesafe, sosyal medyada bu mesafeye uyulmadığını gösteren. Bu da çok tepki aldı. Fakat beş tane restoranı ya da eğlence yerini kapatmak da insanları tabii ki yatıştırmadı. Çünkü alternatif çok daha farklı yerler var. Aynı grup başka yerlere yönelecektir diye eleştiriler gelmeye başladı. Bu durumda şu an İsveç.
Peki e, Emrah Gülüşken'in İsveç'ten getirilmesi medyada yer aldı dediniz. Neler söylendi?
Evet. Ee, Aynı şekilde Türk medyasında yayınlandığı gibi İsveç'te sağlık hizmeti alamayan e, Türk aile Türkiye'den e, özel uçakla, ambulans uçakla git, Türkiye'ye götürülüp hizmet aldı diye açıklamalar geldi. Burada da çok fazla ses getirdi. Neden bizim sağlık sistemimiz böyle diye eleştiriler gelmeye başladı. İsveç'in sağlık sistemi Türkiye'ye kıyasla o kadar iyi değil. Bu bir gerçek, fakat ben de hastanede çalışan bir psikolog olduğum için İsveçli meslektaşlarım ve sağlık personellerinin bu konuda üzgün olduğunu da belirtmek istiyorum. Yani kişisel bir şey değil, hiçbir sağlık çalışanı herhangi bir hastasına zarar vermek istemez. Fakat İsveç'te sağlık sistemin sorunu, kişisel olarak e, sağlık personeli.
Peki Meleknur Hanım, var mı böyle başka yansıyan vakalar, yani sağlık hizmetine ulaşamayan?
Sıkıntı yaşayan.
E, tabii bu sadece korona yani döneminde olan bir problem değil. İsveç'teki sağlık sistemi süregelen bir tartışma İsveç'te. E, bunu kendi halkı da bilincinde olduğu için bu sürekli eleştirilen bir durum. Çünkü sağlık sisteminde özellikle bekleme süreleri çok fazla acillerde. E, Türkiye'de herhangi bir e, rahatsızlıktan dolayı gittiğimiz zaman hastaneye aynı gün içerisinde, aynı <laughs> saat içerisinde yardım alabilirken burada e, çok daha uzun olabiliyor bekleme süreleri.
Peki.
Mesela benim çalıştığım hastanede e, depresyon vakasıyla biri başvurduğu zaman tam tamına iki sene sonra benden randevu alabiliyor.
Oo.
E, bu bekleme süresi çok fazla. Eğer hafif bir depresyon varsa zaten evet iki sene sonra bu depresyon çok daha kötüleşiyor.
Gerçekten çok fazlaymış.
Biz de bununla uğraşıyoruz. Yani biz de bundan rahatsızız.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Meleknur Alevcan.
Rica ederim.
Ee, biraz hızlı toparlamak durumunda kaldık. Çünkü söz, e, burada zamanımız doldu.
Rica ederim.
Sağ olunuz e, yayınımıza katıldığınız için. Biz saat başı itibariyle devam edeceğiz.